Bunu mu izliyoruz? Güzel. Okay. Okay, let's go. Oy, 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 oy. İki tane pussy magnet görüyorum. Öf, çek. Of, of yavrum. Sağa doğru at. Fena olmuşlar yalnız ha.
Banyo suyunu satmak ister misin?
Salak.
Kavanozlarda.
Bu mu gelen aklına? Ben yapay zekadan konuşuluyorken bu kanalda aklına gelen bu mu yani bu pislik?
Tamam Karama şimdi parasını söyle, ne kadara gittiğini söyle.
Galiba iyi para var ama Çağrı orada.
Kim satıyor
Dayı...
A Amorant ablamız biz satışa çıkarmış.
Abi Amorant'la niye beni kıyaslıyorsun baba?
Kavanozu bin dolar kanka.
Abi Amorant'la niye kıyaslıyorsun? Var mı Türklerden? Var mesela Pinti Panda'nın satılıyor mu mesela? Piyasası var mı mesela? Ferit Karakaya'nın var mı piyasası?
Yani sen şu an iki
Çağrı senin suyun kaça gider?
Pipi suyu iç!
Oy eskilere döndüm.
mesela Duş suyu satacaksın, abdest suyu satacaksın.
Of ya.
Gel oğlum ya, ne olacak? Niye bakıyorsun bana öyle? Masaya dayama yalnız. Gel ya.
Gelmeyeceğim ya.
Sevişeceğiz.
Yayında Bir şey söyleyeceğim.
Ban yemesine razıyım ben gel.
Bir anda böyle masanın altına girip tikini alasam ne olur?
Ya bu yapma onu.
Özür dilerim o zaman.
Siktir git, özür özür.
Oh.
Gördünüz mü yaptığını? Bak ne yaptı. Gördünüz değil mi bak? Bak boşalttı, ağzına kadar boşalttı bak hepsini. Bak ne yapıyor bak. Zorbalıklara bak. Bak var ya şu Allah şu kötü döneminden bir geç var ya. Allah diyorum ya sana gerçekten yani.
Bugünü bekliyordum ya.
Pezevenk yarısına kadar boşalttı böyle yapıyor. Dokunsana şuraya bir. <laughs> Sadece ne kadar ıslandığıma bak dedim.
Vallahi bak.
Hemen de güzel sıktı ha.
Ne oluyor lan? Saldırın! Saldır! Hadi amca sen de koş! Koş amca! Amca daha hızlı!
Ne diyorsun mantar al. Bu fazla pişik olan. Bunu al götür abiye ver. Çok mu fazla diye. Al o zaman. Salağa bak.
Ben D J'lik yapıyorum.
Hoş geldiniz.
Salak herifler.
Afiyet olsun.
Bu nasıl? Eliyle yazmış. Bu çocuğu bu nasıl pasaport?
Burayı damgala yazmış ya.
Ya yürü git amına, deliyle uğraşıyoruz burada. Siktir git.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Alındım.
Deli amına koyayım.
Niye burada bana dev gibi bir şey saldıracak vibe alıyorum ben? Allah!
Bir uyutmadınız amına koyayım.
Allah kahretsin.
Aa! Ya saklanan biri var ya.
Oh be ya, Pummel Party'de çok zevkliydi ya. Amına koyayım, birim mouse zannettim. Niye hareket ediyor diyecek.
Gel gel.
Ya Kordi sen var ya yarrağa dönüştün bak son zamanlarda. Yani bak harbiden uzuvların çıktı, damarların çıktı a**ına koyayım ya. Amına kodum seni.
Ya neden vurdun?
Aa pardon sen miydin? Ben mor sandım. Mor sandım, çok özür dilerim. Çok- Ben onu Cordyceps sandım, çok özür dilerim.
Ya biriniz
Birinci olacaksın oğlum. Seni niye
Neye gidemiyorum, vurmayın bana bak size.
Kırmızı birinci olacak.
Bak çok ciddiyim arkadaşlar. Allah'ıma yemin olsun. Bu çocuğu şakayla karışık hastanelik etmezsem, elim kaydı demezsem bak Allah'ıma yemin olsun. İlk buluştuğumuz gün Allah'ıma yemin olsun bak yukarı söylüyorum.
Oğlum terlemiş lan.
Bak, yirmi beş dakika döveceğim ama şaka yaparak döveceğim.
Vallahi terle adamın alnı terlemiş yani.
Allah'ıma yemin olsun Bak yukarı söylüyorum.
Oğlum,
Sinirden artık, gerginlikten terlemiş.
Koy öbürüne şimdi.
Bunlar ne ara Human Fall Flat oynadı ya? Bunlar ne ara oynadı oğlum Human Fall Flat? Dur bakayım bunları da.
Koy öbürüne.
Erdemli'de doğdu, İstanbul'da oldu, orospu çocuğu.
Ve o ne demek lan? O nasıl şey lan? Siktir git. Asansörden in. Aa, Cyber ne var orada?
Onunla olmaz olmaz.
Ben <laughs> Lan nerede?
Göklerde kartal
Ya bu enayiler yine var ya.
Geliyorum, kurtarmaya geliyorum. Kurtarmaya geliyorum dur.
Seni çağırdı amına koyayım. Ama ben çağırsa da gelemem ki oğlum, ben şey değil mi ya? O yüzden gelemem. Eraylardayım ya.
Cyber sen şimdi karşıya.
Sen bırak beni. Sen bırak beni Cyber, sen bırak.
Aa! Aa! Beni kurtarın! Beni kurtarın! Beni kurtarın oğlum, beni kurtarın! Lan oğlum beni al!
Harbiden s**tim böyle oyunu. Çalışmıyor abi Q space'im.
Amına yolunu içerim bak oyun.
Yukarı, aşağı, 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 yukarı, yukarı, aşağı.
Amına kodum.
Bu oyun da çok zevkliydi ya.
Bir tane daha oynayalım, on bir oynayalım, on bir oynayalım. Lütfen, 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 lütfen.
Çocuk.
Bütün aileler orada ya. Amına koyayım. Dayılar falan da gelmiştim böyle. Şeytanın oyunu amına kodum.
Ya beyefendi yapmayın. Amına koyayım cevap. Kaldır.
Vegas değil işte, orası zaten bir buçuk milyon.
Ananı s**eyim. altı milyon ne amına koyayım.
Dayı Lyon'a falan koysaydın ya.
Oraya sakın atma.
iki, dört, altı, yedi. Şans amına koyayım.
Hadi dayı.
Atıyorum.
Hadi dayı. Hadi dayı.
Ne oldu lan? Ne oldu? Milyon. O götü alırım, o götü.
Oo.
O götü alırım.
Slogan var. Harbiden sinirlenmiş oldum sana. Güzel.
Üst üste koyar birinize.
Kafa sağlam oyun.
Sonra diğerinize.
Tertemizdi. Oğlum bu oyunlar da çok zevkli ya. İşte ekip lazım. Dayı.
Ya abi adam akıllı oynayın ya. Sikeceğim ama ha.
Bana bak, terbiyeli ol. Gelir keser mi dilini sokarım götüne bakar.
<laughs> Ya ya biri bana şey atmıştı. Ee, <laughs> adam <laughs> çok sinirlenmiş de şey atmıştı bana, böyle uçakla giderken uyuyakalıyor, böyle uçak düşerken yarıda tekrar uyanıp uçağa yukarı doğru gidiyordu. O
Ya kes Allah aşkına zaten.
Terbiyeli ol, terbiyeli ol.
Lazım.
Dur dur dur.
Vurdun mu nereye solunda? Sen ne kadar kötüsün ya. ya. Arkasını adamı vuramıyor. Bir de gelmiş bana laf atıyor. Iy.
Cypher and Chamber on A.
Güzel hareketi.
Rezil herif.
Fenasız.
Hah, burada.
Are you fucking dumb?
Afiyet olsun.
Çanta yolda. Çekilin hazır mıyız?
Buna koyacağım şimdi, kıracağım bilgisayarı, monitörü bir şeyleri.
Hepsine güzel cevap vermiş ya.
Bu çocuğunu burada vuruşa bak ya.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Ya var ne var? Öldüğüm vuruşlara bak ya.
Doğru. Kritik olunca çok olmuyor.
Üç operatör olmuşuz. Abi atardık.
Abi operatör ne a**ım, kaç yıllık oyuna yeter artık be. Dün çıkmış kelimeleri kullanıp duruyorsunuz ya. A W P bunun adı, A W P. Seni a**ına koyarım on üç on ikide vurduysan.
Abi dörde dört yaptım.
Krep aramıza hoş geldin canım. Alto aramıza hoş geldin.
Ya, taktı bir de.
Merhabalar. İkiniz de Ege.
Bana hep boost lazım oluyor bu oyunda. Yat aşağı beyinsiz gavat seni. İçinden böyle geçiririm seni işte. Aptal puşt.
Böyle çıkılmaz, böyle çıkacağım.